Galatasaray Kulübü son beş yılda kırk milyon euro menajerlik ücreti verilmiş. Beşiktaş'taki son beş yıldaki miktar da yirmi milyon euro civarında. Fenerbahçe daha dışa kapalı olduğu için oradan belge, bilgi gelmesi çok kısıtlı.
Bu milyar euro nereye gitti? Peki bu yabancı oyuncuya giden para Türkiye'de mi kalıyor, yurt dışına mı gidiyor? Türkiye'deki kulüpler maalesef günlük yaşıyoruz. Alt ligde oynayan oyuncuları potansiyelinden haberleri bile yok.
Galatasaray ve Fenerbahçe'ye bedava önerilen Negredo'ya Beşiktaş iki buçuk milyon euro bonservis ücreti ödedi.
Türkiye'de biraz ahbap çavuş ilişkisi var.
Ya Galatasaraylı Ömer Bayram'ın yıllık dört yüz bin euro oynadığı yerde Omar'ın menajeri nasıl altı yüz elli bin euro yıllık alır?
yüzde ondan daha yüksek bir rakam kazandım ben hayatım boyunca yirmi bir senedir görmedim.
Sivas'ta oynayan Emre Kılıç'ın menajerliğini Paris'te evinde oturan Davilla üstleniyor. Şimdi menajerler Türkiye'de ve dünyada son derece etkili. Yani yeri geldiği zaman yeteneksiz bir futbolcuyu bile inanılmaz şekilde pazarlarlar. Can alıcı bir örnek vermek istiyorum. Hollanda ikinci lig takımlarında bile yedek kalan, hiç oynayamayan bir oyuncu A milli takıma çağrıldı. Erol Erdal Alkan'a bir baktım, bu kadar kötü bir futbolcu yeryüzünde çok az olur. Türkiye'deki ikinci lig ve üçüncü lig takımlarında bile hiç oynayamamış. Haberi yazdıktan sonra adeta yer yerinden oynadı. Lucescu o zaman teknik direktör dedi ki, ben dedi bazı futbolcularımı hiç izlemedim. Erol Erdal Alkan'ı da hiç izlemediğini ortaya çıktı. Sonra iki maç için çağrılmıştı e, milli takım aday kadro. Bir dakika oynayamadı. Burada amaç tabii nedir? Erol Erdal Alkan'a bir maçta üç dakika beş dakika oynatacaklar. Takıma da önemli değil. Süper Lig'den birine pazarlayacaklar. Yıllık bir milyon euro üzerinden beş yıllık imza. İddia ediyorum o beş milyon euronun en fazla üç yüz beş yüz bin eurosu Erol Erdal Alkan'ın cebine girerdi. Gerisi belli menajerlerin, belli kişilerin cebine girecekti. Olayın üzerine gidilseydi Türkiye Cumhuriyet tarihinin futbol anlamdaki en büyük skandallarından biriydi. Kötü niyetli bir yöneticiyle kötü niyetli bir menajer bir araya geldiği zaman o kulübün kasası beş dakikada delik deşik edilir. Ülkemizdeki menajerlerin önemli bölümünün offshore hesapları var. Marshall Adaları'nda, Lüksemburg'da, Dubai'de, şuradan buradan vergiden de kaçırmak için. Oradan da o paraları yöneticilerle, kulüp yöneticileriyle son derece iyi paylaşıyorlar.
iki bin on beş sonrası herhangi bir şart aranmıyor. Sabıka kaydı alınarak başvuru yapıyorsunuz. Bir miktar bir para var. Akabinde federasyonda bir mülakata giriyorsunuz. Mülakatı geçerseniz de size lisans veriyorlar. iki bin on beş öncesi başvuru yine federasyona yapıyordunuz. Ama orada talimatnamelerden e, sorumluydunuz. Bir sınav oluyordu. on beş soru FIFA'dan geliyor. beş soru Türkiye Futbol Federasyonu hazırlıyordu. yirmi sorudan on iki soru yaptığınız takdirde sınavı geçiyordunuz. Benim zamanımda yirmi beş kişi, otuz kişi sınava giriyordu. En fazla kazanan yüzde on oluyordu. Bilemediniz yüzde on beş oluyordu. İş kolaylaştı diyebilirim. Herkes başvurabilir. İşin komiği de şu, menajerlik sektöründe menajerliğin çok kolay para kazanılan bir sektör olduğu düşünülüyor. Aslına bakarsanız iki bin on beşten sonra biraz daha bu netleşti. Sebebi de şu, herkes menajerlik yapabiliyor. İlişkisi olan, yabancı dil bilen herkes arabuluculuk yaparak, buna intermediary diyorlar yurt dışında, menajerliği çok kolay şekilde yürütüyorlar.
Galatasaraylı Omar. Onun menajerinin yıllık aldığı ücret ne biliyor musun? altı yüz elli bin euro. İlk yıl, ikinci yıl yedi yüz bin, üçüncü yedi yüz elli bin euro. Ya Galatasaraylı Ömer Bayram'ın yıllık dört yüz bin euro oynadığı yerde Omar'ın menajeri nasıl altı yüz elli bin euro yıllık alır değil mi? Hatta daha komiğini söyleyeyim. Eğer futbolcu Omar beş maç oynarsa menajerine yüz bin euro prim veriliyor. Bu niye böyle bir atraksiyon yapıldı? Pek çok menajerin dediğim gibi offshore hesapları var. Burada doğrudan futbolcu Omar'a o para verilmiş olsaydı bunun bayağı bir e, vergisi olacaktı. Galatasaray Kulübü vergiden kaçmak için olsa gerek menajere bu parayı verdi. Menajerin bu parası offshore hesaplarına yansıdığı için vergiden kurtuldular. Meslek hayatımdaki en çarpıcı belgelerden birisi şu. iki bin on altı on yedi e, sezonunun devre arası. Fenerbahçe Mehmet Ekici'yi Trabzonspor'dan ara transferde kadrosuna katmak istiyor. Başakşehir ligin ilk yarısını lider bitirdi. Başakşehir de kadrosuna katmak istiyor. Mehmet Ekici Fenerbahçe'ye gitmek isterim ya da Başakşehir'e gitmek isterim, Beşiktaş'a gitmek istemem, istemiyorum diyor. Onun üzerine ne oluyor biliyor musun? Trabzonspor'la Beşiktaş işte o doğruda bir protokol imzalanıyor. Deniliyor ki eğer Mehmet Ekici Beşiktaş'ın dışında başka bir kulübe verilirse Trabzonspor Beşiktaş'a bir buçuk milyon euro tazminat ödemek zorunda. Ligin ikinci yarısı Trabzonspor Mehmet Ekici'yi kadro dışı bırakıyor. Yarım sezonluk yedi yüz bin euro ücretini de veriyor. Bir taraftan da Fenerbahçe'den tahsil edilemeyen bir buçuk milyon euro var. Ne oluyor biliyor musun? Beşiktaş'ta Olcay Şahan, o zamanki değeri en az bir buçuk iki milyon euro bonservis değeri var. Trabzonspor'a veriliyor sadece ve sadece iki yüz bin dolar karşılığında. Şimdi can alıcı noktaya geliyorum ben. O iki yüz bin dolar karşılığında verilen menajerlik ücreti alınıyor. Kim alıyor biliyor musun? Abisi Osman Şahan, beş yüz bin euro. Galatasaray Kulübü ile ilgili bağımsız denetim şirketinin raporu bende var. Kitabımda da ben bunu yayınladım. Galatasaray Kulübü son beş yılda kırk milyon euro menajerlik ücreti verilmiş. Pek çok futbolcunun iki üç menajeri var. Komisyon oranları yüzde beş on değil yüzde yirmiye varan oranlar var. Şimdi durum böyleyken Galatasaray Kulübü de menajerlere çok fahiş ödemelerde bulunmuş. Beşiktaş'taki son beş yıldaki miktar da yirmi milyon euro civarında. Bunlar hep resmi rakamlar. Hemen hemen tüm futbolcular sözleşmeleri bende var. Ama Fenerbahçe enteresandır. Bunu samimi olarak söyleyeyim bir gazeteci olarak. Fenerbahçe daha dışa kapalı olduğu için oradan belge, bilgi gelmesi çok kısıtlı.
yüzde ondan daha yüksek bir rakam kazandım ben hayatım boyunca yirmi bir senedir görmedim. Bunu kazananlar duyuyoruz. Türkiye'de de yeni bir kanun çıktı. Futbol menajerleri iki milyon T L'ye kadar brüt kazançtan yüzde onluk bir dilime sahip olabiliyor. iki milyon üstü yüzde beş oluyor brüt üzerinden. Daha fazla kazanmama şeyi var. Kazanırsanız bu da ispat edilirse hem lisansınızı kaybediyorsunuz hem de aynı zamanda kulüpler bu konuda cezalandırılıyor. Kulüp yöneticisi veya başkanları e, hapise kadar yolu olabiliyor.
Bunu biraz saçma buluyorum. Sonuçta lisanssız yapan insanlar ortaya çıkacak. Siz bu işin kayıt altına almaya çalışırken kayıt dışına itiyorsunuz. E, lisanssız bir menajerin hiçbir yaptırımı yok. İşte örnek veriyorum. Lisanssız biri gitti, para kazandı. Tamam, kulüpler cezalandırılıyor. Oyuncular cezalandırabiliyorsunuz ama menajerin, lisanssız menajerin hiçbir cezası yok. Hukuki bir cezası yok yani. Adam serbest, istediği gibi yapıyor. Böylece kayıt dışına itiyorsunuz ki insanları. iki bin on beşten iki bin yirmiye kadar yaptım benim araştırmayı. Yaklaşık yedi yüz altmış tane yabancı oyuncu gelmiş Türkiye'ye. Bu yedi yüz altmış tane yabancı oyuncudan her bir oyuncu bir milyon euro kazandığını farz edin ki üç milyon da kazanan var, dört de kazanan var, beş yüz alan. Bunu bir orana vurduğunuzda yaklaşık yedi yüz elli milyon euro ya sadece yabancı oyuncuların maaşlarına gitmiş Türkiye'de. Yani senede yüz elli milyon euro. yedi yüz elli milyon eurodan sadece yabancı transferinden yüzde onluk menajerlik ücreti olsa demek ki yetmiş yetmiş beş milyon euroluk bir e, menajerlere öden bir rakam var. Sadece yabancıda söylüyorum bunu. Yerli oyuncuda söylemiyorum. Tabii Türkiye'de e, inanılmaz derecede çok rakamlar ödeniyor. Düşün, iki sene eksik yedi yüz lira. Bunun totalde bir milyar. Bu milyar euro nereye gitti? E peki bu yabancı oyuncuya giden para Türkiye'de mi kalıyor, yurt dışına mı gidiyor? yüzde sekseni ya da yüzde doksanı yurt dışına gidiyor. Peki bu para nereden geliyor bize, kulüplere? Televizyon yayın hakları, sponsorlar. Peki bu para yurt dışına gittiği zaman burada kim ekonomik olarak sıkıntıya giriyor? Türk kulüpleri.
Erdinç Şehit, Türk futbolunda çok ön plandaki menajerlerden biridir. Tuncay Şanlı'nın menajeriydi. Günümüzde Volkan Demirel'in menajeri. Erdinç Şehit'in oğlu Erdican Şehit. Sakaryaspor'da üç sezonda doğru dürüst dakikası bile yok. Fenerbahçe ile beş yıllık sözleşme imzaladı. beş yıl içinde bu Erdican Şehit'in bir dakikası yok. Her sezon başı ikinci ligdeki, üçüncü ligdeki takımlara kiralık olarak gitti. Hiçbirinde oynayamadı. Öyle teknik direktörler var ki, şu kadarını söyleyeyim. E, istediğiniz kadar başarılı olun, iş bulamayabilirsiniz. Ama başarısız olduğumuz takdirde bile iş bulabilirsiniz. Kötü niyetli teknik direktörleri ve kötü niyetli yöneticiler bazında söylüyorum. Menajer teknik direktöre iş buldu. O zaman ne oluyor biliyor musun? Teknik direktöre diyor ki bak elimde otuz tane futbolcu var, buyur. Yani bakkaldaki peynir, ekmek gibi listeyi sunuyor. Teknik direktör de tabii ki kendisine iş bulmuş. İşine de devam edebilmek için o menajerden o futbolcuları alıyor. Herkes mutlu.
Liyakatli davranırsak bu sorunları zaten e, ortadan kaldırmış oluruz. Türkiye'de biraz e, ahbap çavuş ilişkisi var. Yani işin profesyonel tarafına bakmıyoruz. Aa, bu benim arkadaşım, bu benim dostum, bundan yanlış olmaz. Aa, bu bizim evladımız, bu bizim çocuğumuz deyip yanlış yollara girenler oluyor. Bir menajer lisans aldığı zaman bu menajerlik lisansından sonra şirket kuracak ya da kendisi serbest meslek makbuzu kesecek. İngiltere'de şöyle bir sistem yapılmış. Anlaşmalar ne olursa olsun federasyona gidiyor. Federasyon onay veriyor ve federasyon üzerinden menajerlere para ödeniyor. Yani bütün ödenen rakamlar federasyonda da kayıtlı. İspanya'da ben mesela birçok takımla işbirliği yaptım orada. Kulüp bana ödemeyi yaparken benim Türkiye'de vergi mükellefi olduğumu kanıtlayacak belgeler istiyor. Aksi takdirde bana ödeme yapmıyor.
Veya offshore hesaplara ödeme yapmıyor. Yani biz de bilmiyorum, Türkiye'de Dubai'ye ya da başka bir ülkedeki offshore hesaplara ödeme yapıyor mu kulüplerimiz bilmiyorum çünkü. Ben öyle yapmadığım için bilemiyorum. Ama duyduğum oluyor. Türkiye'de mükellefsiniz, verginizi vereceksiniz.
Yıl iki bin yedi olsa gerek, Negredo İspanya'da oynayan bir futbolcu Fenerbahçe ve Galatasaray'a sıfır bonservisle öneriliyor. Yani bonservisi sıfır. Fakat iki kulüp de almıyor. Sonra e, Beşiktaş şey, pazarlanıyor. Bir bakıyoruz ki Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Beşiktaş'ın bildirdiği rakamı söylüyorum. iki buçuk milyon euro bonservis ücreti. Galatasaray'ın o zamanki menajeri Cenk Ergun bir demeç verdi. Negredo bize bedava önerildi ama biz onu almak istemedik dedi. Yeterli bulmadık dedi. Keza Fenerbahçe'de o doğrultuda açıklama yaptı. Beşiktaş'ın kasasından Negredo'nun için bonservis bedeli olarak iki buçuk milyon euro çıktı. Peki o para nerelere gitti? Bu tür işlerde aracılık yapan bazı insanlara prim, ödül, mükafat, şudur budur adı altında para veriliyor. Galatasaray'da son yıllarda on bir on iki futbolcunun menajerini Fransız Davilla yaptı. Davilla öyle etkili bir menajer ki şaşırmamak mümkün değil. Galatasaray'ın altyapısından yetişen iki tane futbolcu, Ferhan ve Celil adlı iki futbolcunun menajeri Davilla. Ya arkadaş, bu Davilla bu altyapıdaki futbolcularla nasıl irtibat kurdu, ne zaman izledi? Yoksa kulübün içinden birileri aracılık mı yapıyor Davilla'ya iletilmesi için? Mesela Emre Kılınç'ın Galatasaray'a geleceği çok önceden belliydi. Evet. Aa, sonradan bir bakıyorsunuz menajerliğini Davilla üstlenmiş. Hem de ne kadar komisyon biliyor musun? bir milyon elli bin euro. Sivas'ta oynayan Emre Kılınç'ın menajerliğini Paris'te evinde oturan Davilla üstleniyor. Belli ki birileri herhalde aracılık yapıyor. Yazık günah değil mi? Galatasaray Kulübü'nün kasasından çıktı bu paralar. Popescu yıllar önce tutuklandı. Olayın Türkiye ayağı var. iki bin üç yılı olsa gerek. Galatasaray Kulübü yönetimi toplanıyor. Deniliyor ki Bratu adlı bir futbolcunun transferi için beş yüz bin dolara anlaşma yapılıyor. Fakat sekiz gün sonra bir karar daha alınıyor. Bratu için kasadan, Galatasaray Kulübü'nün kasasından üç milyon yüz bin dolar çıkması kararlaştırılıyor. Romanya'da savcılar duruma el koyuyor. Romanya'da Futbol Federasyonu olaya el koyuyor. Nedir bu falan derken Bratu transferinde çok büyük bir soygun yapıldığı anlaşılıyor ve Popescu dahil olmak üzere sekiz menajer tutuklanıyor. Popescu samimi itirafta bulunuyor. Ben diyor bir milyon doları kendi cebime indirdim diyor. Peki Türkiye'de ne oldu? Yaprak kımıldamadı. Kimse işin üstüne gitmedi. Sonrasında Galatasaray Kulübü'nün çok önemli bir ismi. Tabii ismi benimle mezara gidecek. Galatasaray Adası'nda buluştuk. Aynen şunu söyledi. Atilla Bey, sizin bu yayınladığınız belgeler var ya dedi. Türkiye Futbol Federasyonu ve Türkiye Maliye Bakanlığı ben bizden istedi Galatasaray Kulübü'nden. Biz de dedi aracılar, Maliye Bakanlığı aracılığıyla Romanya'ya yolladık. Romanya'da Popescu ve diğer arkadaşları bu şekilde tutuklandı. Ama ne yazık ki bizim kulübümüzde hiç kimseye toz konmadı. Hiç kimseye bir şey yapılmadı. Türkiye'de ne yazık ki herkes izlemekle yetindi.
Yani art niyetli menajerler yöneticilerle birlikte işbirliği yapıyor mu yapmıyor mu? Yani ben hiç kendim direkt şahit olmadım ama duyuyorum, yadırgıyorum da. Yani futbolcular olsun, antrenörler olsun, menajerler olsun, kulüp çalışanları olsun. Kulüpler var olduğu sürece ekmek yeriz. E kulüpler batarsa kim yer? Ben yirmi bir senedir yapıyorum ama bazı menajerler çıkıyor beş altı sene ortada dolaşıyorlar. Ondan sonra bir bakıyorsunuz yok ortada. Yani bir oyuncu menajeri size oyuncuyu söylüyor. O oyuncuyu siz alıyorsanız, özellikle peşinat tarafından hemen parayı ödüyorsanız orada biraz benim soru işaretim oluyor. Çünkü ben daha bugüne kadar serbest oyuncu da olsa, sözleşmem olsa da üç ay, iki ay, altı aydan önce aldım olmadı hiçbir zaman. Villarreal elli bin kişilik kasaba. Bundan beş altı sene önce Villarreal küme düşüyor. Küme düştükten sonra bir sene sonra da direkt çıkıyorlar. O çıktıkları sene bir hocayla anlaşıyorlar. Hoca da diyorlar ki işte bizim kulüp sistemimiz şöyle. Bizim kendi bir transfer havuzumuz var. Yaklaşık on senedir bir scouting sistemimiz var. on senedir scouting sistemimizin belirlediği havuz bu. Havuzdaki oyuncular bunlar. Sen sağ bek, sol bek, stoper, santrfor arıyorsan bu havuzdan seçeceksin. Ha, bu havuzun içindeki oyuncularda hangisini seçmek sana kalmış diyor. Yani bizim belirlediğimiz birinci, ikinci sırada, üçüncü sırada şeyimiz var, alternatiflerimiz. Bunlardan ilk üçünden birini sen seçebilirsin diyor. Bu şekilde çalışacaksan bizimle başlayabilirsin diyor. Adam tamam diyor, hiç problem yok diyor. İlk senesinde yeni çıktı kulüp Avrupa Ligi'ne gidiyor. İkinci senesinde Şampiyonlar Ligi. Üçüncü senesi geliyor. Yine Şampiyonlar Ligi'nde katılıyor. Fakat sözleşmesi bitiyor antrenörün. Sözleşmeyi uzatmak istiyorlar. Antrenör diyor ki tamam diyor, ben diyor üç sene boyunca e, sizin dediklerinizi yaptım. Artık kendi belirlediğim oyunculardan da almak istiyorum diyor. Kulüp başkanı ve sportif direktör ne diyor biliyor musunuz? Biz sizle üç sene önce böyle konuşmadık. Şimdi üç sene sonra aynı şekilde çalışacaksak devam edelim. Çalışmayacaksak ayrılalım diyor. Teşekkür ediyorlar ve hocayı gönderiyorlar. İşte kulüp vizyon, kulüp prensipleri vardır. Bizdeki, Türkiye'deki kulüpler maalesef e, günlük yaşıyoruz. Türkiye'deki alt ligde oynayan, Altınordu'da oynayan ya da işte Bursaspor'da oynayan ya da ne bileyim Uşakspor'da oynayan oyuncuları potansiyelinden haberleri bile yok. Siz Çağlar Söyüncü için biz o zaman konuşurken Türkiye'de hiçbir büyük kulüp iki buçuk milyon euro vermedi Altınordu'ya. Ama ne oldu? Freiburg geldi iki nokta üçü verdi. Artı bir dakika satışta yüzde otuz verdi, aldı.
Fikret Orman iki bin on dokuz yılında yanılmıyorsam Mayıs ayında seçildikten sonra ceketini aldı gitti. Ahmet Nur Çebi ne yaptı biliyor musunuz? Ba- uluslararası bağımsız bir denetim şirketiyle anlaştı. Kulübün son on yılını inceletti. Sonuç ne biliyor musun? Kulüpte yüz iki milyon euroluk istisnai durum var. Yani istisnai durum ne demek biliyor musun? Diplomatik bir kelime, ifade. Yani bunun gerçek karşılığı paralar uçmuş. yüz iki milyon euro. Bu yüz iki milyon euro kimlere gitti? Hangi menajerlere gitti? Veyahut da dünyanın en pahalı stadı nasıl bu şekilde yapıldı? Bunların cevabı verilmesi gerekiyor. Beşiktaş Kulübü yüz iki milyon euroluk o rapor doğrultusunda bir ay önce Fikret Orman'a dava açtı. Görevi kötüye kullanmaktan dolayı bu parayı siz ödeyin dedi. O zamanlar Fikret Orman bana hesap soruyordu. Yalan yazıyorsun diye. Şimdi mevcut yönetim Fikret Orman'a diyor sen peşkeş çekmişsiniz diye.